Mali'de kaçırılan bir rahip ve 4 kişi serbest bırakıldı. Batı Afrika ülkesinde El Kaide ve IŞİD bağlantılı gruplar ayaklanma, adam kaçırma ve saldırılarla tanınıyor.
Mali'de kaçırılan bir rahip ve 4 kişi serbest bırakıldı. 5 kurban silahlı adamlar tarafından Mali'nin merkezindeki Mopti Episkoposluğu'na bağlı Paroyu köyüne kaçırıldı ve 3 gün sonra yol kenarında bulundu. Saldırganların Mali'nin Burkina Faso sınırı yakınlarında araçları bozulduktan sonra tutsakları serbest bıraktığı ve rehinelerin serbest bırakılmasında yerel Dogon grubu ve Fulani militanlarının aracı olduğu bildirildi. Kurbanların San kasabasındaki Peder Oscar Thera'nın cenaze törenine giderken kaçırıldığı açıklandı. Mali'deki adam kaçırmalar genellikle fidye alabilmek veya hükümete siyasi baskı uygulamak amacıyla gerçekleşiyor. Nisan ayında Ocak 2016'dan bu yana El-Kaide bağlantılı aşırılık yanlıları tarafından esir tutulan İsviçreli müjdeci Beatrice Stockli'nin cesedi bulundu. Stockley ilk olarak 2012'de kaçırılmıştı. Ancak 10 gün sonra Burkina Faso liderliğindeki arabuluculuğun ardından serbest bırakıldı. Mali'den ayrılan Stockley, İsviçre hükümetinin uyarılarına rağmen kısa süre içinde geri döndü. Müjdecilik yaptığı gerekçesiyle 2016 yılında silahlı adamlar tarafından yeniden kaçırıldı. Mary Immaculate Franciscan Rahibeleri Cemaati üyesi Gloria Cecilia Narvaez Argoti ise 2017 yılında Güney Mali'de kaçırıldı. Hala El-Kaide bağlantılı aşırılık yanlıları tarafından tutulduğuna inanılıyor. Geçtiğimiz Ekim ayında yıllarca rehin tutulan bir Katolik rahip diğer 3 kişiyle birlikte serbest bırakıldı.